Geldin mi? Neredesin?
Gökhan Samsung üstüne
Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Huawei. O ne lan? Öyle araç mı oğlum? Dur şimdi bir araç çıkaracağım, araç gör bekle.
Bir şey sorabilir miyim? Abi bir şey sorabilir miyim? Abi bir şey sorabilir miyim?
Benim arabam yokmuş. Son şey var ya, elektronik bilmem ne haritada.
Ha.
Seva, fırtına koptu.
Git al o zaman.
Ben
Oha dişi. Oha Gökhan. Gökhan eskortlar sokağı mı?
Allah
Abla dişi. Ay. Of abla abla abla. Tut beni yerden yere vur, gıkım çıkmaz. Bak sen insansan ben neyim? Maşallah maşallah maşallah. Yavrum benim. Hasta la vista baby. Gökhan iki tane travesti buldum, gel.
Neredesin? Konum at.
80 08.
Araba almam lazım çabuk.
80 08.
80. Ha direkt üstümesin, geldim.
Ayıp ayıp, terbiyesiz. Nasıl konuşuyorsun? Ama yılbaşı porno dedin. Yılbaşı porno dedin ama.
Ne diyor oğlum?
Bir kere ver. Kek alacağım ben ya.
Orada bir eşek var, araba çalmaya çalışıyor.
Kanka araba benimdi bu arada. Video kaydı alıyorum, haberiniz olsun.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Biz burada illegal bir şey yapmıyoruz bir kere. Bu bir gerçek. Hırsızlık kesinlikle bizim anayasamızın bize verdiği bir... Oranın önünü görmüyorum, tarif et.
Sağ.
<laughs>
Ben onları diyorum, onlar travesti.
Hı.
Artık param da var. Şimdi ne diyorsunuz baby?
Gel gel gel, boş ver. Ne yapalım? Ne yapalım?
Ne yapalım?
Buranın yok la. Bozuk araba. Niye yokluyorsun? Sen unutmuşsun hırsızın altın kurallarını. O araba %5 lira gitmez o. Oğlum bozuk bozuk araba. Ne oldu?
Harbi hiç gitmiyor. Benden pek yavaş yavaş gidiyor.
Oo üstteki festival alanına bak. Park yapmışlar, bir şey yapmamışlar ki.
Yer üstünde yeşil yaprak.
Para verir.
Vermiyor işte.
Nasıl vermiyor?
Ha, sen çevirdin mi?
Another player is trying the lucky wheel.
Drinks ne lan?
7500, 7500, 7500.
7500 7500. Hiç yok.
Çok güzel. Abla kim? Merhabalar, size bir içki ısmarlamak isterim. Siz telefona porno mu izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Aa, Blackjack oynanıyorsa var ya ben parayı bir gece katarım Boran. Aa gel at yarışı Boran, gel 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 gel. Biz Galyan Bay gel. Boş ver onları gel. VIP Election param yetmiyormuş.
Param varsa bastım.
Sen kafayı mı yedin? Ben de bastım lan. Yanıyorsak ben de yanıyorum hadi. <laughs> Ama gel Blackjack oynayabiliyorsak ya da farklı bir şey. Bak Blackjack. Aa Boran Blackjack var. Ay bismillah benim oyunum. 1000 dolar atalım. Evet. Elim 17. Dağıtıcı eli bilmiyor. Kaldım. Ne oldu ya? Param aldı bu.
Alır tabii.
Dur ya ben bir oyunu çözeyim. Ben bunu mahvedeceğim. 100 verdim. Elim 11. Tamam ver. Kendi bizi sikiyorlar Boran durduk yere. Kendi kendine kart atıyor bir şey yap. Ver abla. Bir saniye. Boran nasıl oluyor bu ya? Amına kodum. Hadi abla. 500 atıyorum. Aç. As aç. Aa Blackjack oynanıyorsa var ya ben parayı bir gece katarım Boran.
Heh.
Ya bin ne ya? 5000 basmışsınız burada iki adam.
Param yok.
La ten geldim.
Oynatmıyor.
Ben bunu Blackjack açarım şimdi izle. Bana as açacak izle. Tamam kalıyorum. Şimdi kasa basacağım izle.
Vallahi yeni 25 milyar.
Ben Galyan'a gideceğim o sonra. Uuu iki açtı.
Bana hiçbir şey gözükmüyor yine.
Ben çok büyük yandım.
Sen eli kaç? Oo.
14 benim elim. Ben istiyorum. Benim başka bir çarem yok.
İsteyeceğim, mecbur isteyeceksin. Yer 10 çünkü. Amına patladım lan.
Lan ben niye oynayamıyorum?
<laughs> İyi misin kardeşim? Ya abi bana niye bu kadar pis açıyor ya? Benim elim bak şu an 14. Ben ne yapayım?
Real'da böyle olsa var ya köşeye dönmüştüm ben.
Baban kalıyorum. Benim 14 bak yanacağım.
17 açtı yeri.
Ben Galyan'a gidiyorum. At yarışı oynayacağım. Boran gel. Boran bunlar zenginlerin işi Boran. Biz anlamayız. Biz galyancıyız. Sizi siktiler ayaküstü 10 bin lira. <laughs> Galyanda mısın?
Galyana geliyor.
Bizim mekan bura ha. 4 dakikası var. Valla ben beklerim. Galyan en azından garantidir.
Hangisi abi? Neresi garanti oğlum?
The lucky wheel is
Kumarın garantisi mi oğlum?
Sen kaç jetonun var?
Para 25 mi?
Yok sen kaç jetonun var? Sen 25 bin var. Şöyle yapak. 12.000 12.500 birini atsan. Ben 12.500 giden Henniga 1000 hediye atar. 4 katı gelirse benim karım oluyor. Sen de atarsın. Sen git dans ayakkabılarını 12.500 at. Zaten en fazla gelme ihtimali olan iki tane at var ya.
Anlamadım. Heh.
Sen ikimiz de birimiz ona birimiz ona paramızın yarısını atacağız.
Ha 19 ile 16 atacağız.
En fazla gelme ihtimali olan. Onlar 19'a 1 en düşük ihtimal.
Ha. 4 ile 5.
He, gelirse bile paramızın 4 katı 12.500 atsa 40.000 50.000 ediyor.
Ben burada atıyorum o zaman. Bir,
He, sen Hennigan 1000 hediye at, ben dans ayakkabılarını at. 12.500. Henniga 1000 hediye yazıyor ona sen.
Ana etkinliği
12.000 10.000 lira yapabiliyorsun basit.
12.000 yap.
Bak sen unutma, sen birinciye ben 2 numaraya. Ha şansımıza 3, 4, 5 gelirse bir hakkımız daha var. Yine en yüksek ihtimalle.
Hadi hadi asist Aslanım hadi lan bir numara. Kaptır gel hadi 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 hadi. Yapıştır gitsin. Of aslanım. Ah geliyor geliyor geliyor.
Boran bir dur Boran. Boran bir dur ya.
Böyle olmaz. Hadi aslanım düşme düşme düşme.
Sanki sonunda işte Arap at.
Aslanım benim düşme. Hadi aslanım. 4 numara çok pis geliyor. Düşme ya. Hadi ya. Hadi ya. Kaptır gel kızım. Hadi be. Hadi be. Hadi be ya ya ya. Robot kafası gitti düşük nasıl yaptın ya.
5. Şimdi bir tane taktik.
<laughs>
Yok ciddi diyorum.
Sanki bu taktik tutmayacak gibi ama.
Tutacak. Ulan ha 3000 atmışsın sen şerefsiz.
3000 ne ya?
Ulan Boran sen var ya namusunu ne gelsin.
12.000 yazıyordu. Vallahi 12.000 yazıyordu.
Ben seninle daha iş yapmam.
Ya vallahi billahi 12.000 yazıyordu. Ha ödeme.
Basın her zaman. Sen her zaman bir numara.
Tam ben ödeme 12.000 olunca bırakmışım, o değilmiş. Şimdi 10.000 attım. Hadi bir numara, hadi bir numara.
Hadi bismillah. Hadi bismillah diyorum. Bismillah tövbe.
Hadi. <laughs> Şeytanımız basın inşallah.
Ya Rabbi Boran'a günah yaz.
Oyunları iyi ya.
Normalde bu kadar hızlı almayacaktım da pazar günü maçım var. İyi, geleyim alayım dedim.
Üf, 4 dakika ne yapacağız biz?
İyi yapmışsın.
TikTok izleyeyim.
Bu 9 top.
Ben sana bunu sormaz mıyım? Ben seni
Ya ben ne yaptım ya?
Uyumadım. Hakikaten çok üzüldüm.
İnsan sevdiği kişilerden beklemediği hareketleri görür ise kırılır. Bu kadar basit.
Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk.
Boran aklımda bir fikir var.
Ha.
Şimdi burada 6 tane şey var ya.
Yine ne var? <laughs> He.
Biz 6 kişi olsak, herkes 10 10 10 atsa.
Hı.
Şimdi en kötü ihtimalle bak, en kötü ihtimalle herkes 10 attığında en düşük kazandıran at geldiğinde tek zarar ediyoruz. Ama misal 1'e 5 verdiğinde 10 veren ne kadar kazanıyor?
50.000 herhalde.
Hadi canım. Biz geri kalan 5 kişi toplam elimiz zarar ediyor ya. O zararı amortiliyor yani. 1 ile 2 harici diğer 3, 4, 5, 6 gelirse her türlü kar ediyoruz. 5 gelirse o 15 milyar 15 milyar ya.
Köpek balığı zaten 15 milyar. Fazla yani, bayağı fazla.
15 milyar falan değilse sağ ol.
Hadi. Hadi kızım. Yap. Gökhan sen kaça basmıştın? Kaça bastın ha? Of 4 aldı ya.
Almadı, almadı, 2 aldı, 2 aldı, 2 aldı, 2 aldı, 2 aldı.
Ya hadi bir, hadi bir, hadi kızım.
Aldı, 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 aldı. Çok iyi bak, çok iyi tuttu bak. Çok güzel. Kaç oldu şu an? 40 mı geldi?
Bakayım bir. Evet.
Şimdi ben bu yine 10 atacağım. Param giderse sen bana geçen yıl para vereceksin. 2 bölü 3 aynı mantığı yapacağız.
Tamam. Oo şimdi oran çok düşük. 30'a 1 yakılacak para.
Atak mı?
Oğlum ben yakarım paramı.
Ben de 17'ye tuzlu yapacağım. Tuzlu diyarlı. Bütün kasa yaptım.
Oo 10.000'e 300 milyar. Of bir gelse var ya.
Sen gerçek hayatta kazanıyorsun. Allah'ın kırı.
Gökhan Kıbrıs'a gidelim bir ara.
Allah korusun oğlum, biz seninle gitsek var ya. Donsuz çıkarız ama.
Bence kurdun çıktı kazanacak ha.
Biz var ya aptalız.
Ya tuzlu ve duyarlı. Tuzlu ve duyarlı. <laughs> Ya harbi biz niye böyle bir salaklık yaptık?
Hayır yine 30 kalıyor. Sende 15, bende 15. Her el 5-5 alsak yine bir gelse yine amortiliyoruz. Bir gelecek. Bu kadar düşük oransa bir gelecek. Sana 300 bin geliyor değil mi?
He 300 bin.
Vay baba.
Another player is trying the lucky wheel.
Direkt araba almaya gidelim.
Will they
Vallahi.
100 bine mi 10 numara araba geliyor benim bildiğim. Yok 300 bine geliyor ya. Direkt gitmeyiz ya. Bir 5-6 tane daha böyle 10-10 bin 10 bin at.
İnşallah. Para bitirek gidiyor.
Hayır <laughs> öyle değil öyle değil. 250 lira olacaksın mesela. Kafa psikoloji bir sınırı olacak.
Ya 250, 300 gelirse 250 lira kalacak, 50 lira oynayacağız.
Harbi sanki gerçek hayatta sanki gerçek hayatta itte oynuyormuşuz gibi konuşuyoruz. Annem kapının arkasından beni dönse kadın korkacak diyecek benim çocuğum itte oynuyor. Anne itte oynamıyorum, bu oyun oyun.
300 bin gelmezse orada kalkar giderim biraz otururum.
Hasta yatağında yatarken
Yakılacak para böyle yakacağız parayı sen. Esi yapacağım lan kamyonla. Mustafa Gökhan arkasında at parkur var ya kumarhane arkasında.
in life?
Keşke oraya gidip at yarışı oynasak orada izlesek. Bir de şey yapıyorlar GTA 6'ya Red Dead şeyi katıyorlar. At mekaniği. Bir saniye bir dakika kaldı. Uf, 42 bin jeton. Bir dakika bir erteliyorlar ya daha büyük ha.
Player is trying the lucky wheel. Will they win big or
Keşke şuradaki her şey
Başlıyor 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 başlıyor.
Hadi hadi kızım yaparsın lütfen. Lütfen. Hadi başla. Yarın başla.
Başlıyor.
Eminsin?
Ha.
Hadi 5 numara. Ya yok bok yedi ya. Bunda hiç iş yok ya. 0'a 0 ya.
Başlarda açılana güvenme bak. Başlarda açılan kaybedersin. Sonradan açılana atayla bak. Yarı geçti ya.
2 alacak. 2 alacak.
Hiç belli olmaz.
5 numara harbi yakılacak para ya. 5 5 oha ya.
6 salma. 6 salma. 6 salma. 6 salma. 6 salma.
5 jeton'u çıkardı ya. Yok Gökhan bizimkiler ilgilenmez. Harbi parayı yakacak.
6 gel. 6 gel. Bir gelecek. Bu kadar düşük oransa bir gelecek. Dedim bir gelir ya. O kadar yüksek oran. Ya.
Abi salağız harbi malız ha.
Yo yo dur ben sana mantığını söyleyeceğim. Şimdi bana biraz para ver. <laughs> 15 bana ver.
Nasıl vereceğiz?
Yine F2 de.
Kumarhane jetonu gözükmüyor ki burada oğlum.
Git nakite çevir. Yarısını bana ver nakit paranı.
Ya oha kaç milyar param var senin?
Ya hiç param yok. 1800 var.
Of kumar çok kötü bir şey.
Bozdu bu tarafa gel yarısını. Oğlum ben sana ay bak oğlum yalnız üvey kardeş var. Robot araması var. Oo, bunlar bize kaldı. Karıya bak. Hanımefendi ben alkol içmek istiyorum da. Durur musunuz? Bizim acaba blackjackçiler ne yaptı?
Gökhan kredi kartına geçti. Kredi kartına sana nasıl vereceğim? Aa, şu telefonu alsana bir. Kurulum yap bunu. Kişi ekle. Gökmen.
10 bin yattın. 15 bin var. Sen de o... Şşt.
15 bin direkt yatıyor abi. Vallahi sadece bak orada bozdur.
Tamam sen niye bana 10 bin at? Pezevenk bana geri 5'i de at. Oğlum sende 30 vardı.
Yani
Tamam. Yarısını bana at ki benim dediğim mantık olsun.
10 bin ya.
Tamam ya bak sen benim dediğimi anlamadın. At bana 3. Bana 5 at.
Ben sana 5 niye atıyorum abi şimdi? Bana onu söyle.
Şimdi bak sende şu an kaç para var? Söyle ki ben sana hesabını yapacağım.
30 bin. 27 bin kaldı.
27 bin mi kaldı? Şimdi ben onun hesabını yapıyorum. Ben senin paran değilim. Al paranı götüne sok.
Öyle deme baba, bayılırım burada.
Ben hesabını çabuk at kaçıyor.
Çabuk bir dakika var hadi.
Daha varmış. Şimdi bu sefer yine garantici olacağız. Sen yalnız üye kardeş açacaksın, ben robot aramasını açacağım. Tamam mı?
Tamam.
Ya, yarra kaldık, yarra kaldık, yarra kaldık.
Aldık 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 aldık.
İmkan. Hayır.
Bekle Ahmet abi. Bir dakika bekle. Bir saniye bekler misin Ahmet abi? Sakin ol.
1-2 gelsin bir önemi yok. Hayır.
Tamam işte aldık aldık.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi yine aynı mantık. Totalde ne oldu? 20 geldi. 5 attık.
Bak bende şu an 22 var.
Bende şu an 30 var. Ne etti? 52 etti. Ben sıfırdım. Sende 40 vardı. Bak şu an her türlü yine kâra geçtik. Bak yine bak garantiye Boran. Sen 1 numara ben 2 numara. 5 yine bak fazla değil.
<laughs> Gökhan ölüyorum.
Nasıl söylüyorsun?
Bildiğimiz at yarışı oynuyorum şu an.
Ne?
<laughs> Ata bindim şu an.
Atam bindi. <laughs> Orası sarhoş musun? Bir şey mi içtin?
Oğlum bu ne?
Boran sen ne yapıyorsun?
Ben neredeyim şu an?
Sen şu an yanımdasın.
Birazdan atlarla birlikte koşacağım.
Dur ben sana söylerim sonucu. Paran gelirse söylerim. Yar Batur geliyor birinci, Yar Batur geliyor ikinci.
Kaptırıyorsun.
Boran battı.
Vallahi kim kazandı?
<laughs> 6, 30'a 1.
Oha. Oha ya.
30'a 1 değil, 30'a 1 değil, 30'a 1 değil, 30'a 1 değil, 30'a 1 değil. 1 geliyor, 1 geliyor, 1 geliyor. Boran aldın.
Aldın mı?
Aldın. Boran 41 geldi. Para geldi. Az gözü baba kora keletan.